Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden e, konu anlatımını yapmaya devam ediyoruz. Bakterileri anlatıyorduk arkadaşlar. Bakterilerin D N A'sı halkasal yapıdadır. Bir önceki videoda detaylı anlattım. Halkasal yapıda hatırlayın şöyle, üzerinde çekirdek zarı yok. Halkasal yapıda D N A ve N kromozomlu biliyoruz. Ve proteini yok. Etrafında bak protein yok, tamam mı? Etrafında bunu çevreleyen protein olmadığı için mutasyon geçirme olasılığı biraz daha fazladır. Arkebakterilerde artık bunun etrafında histon proteinleri oluşmaya başlayacak. Bunu da bileceğiz, tamam mı? Şimdi bak burası da çok önemli. Konjugasyonu anlatacağım. Birazdan orada göstereceğim. Bazı bakterilerde bu D N A'nın dışında plazmit adı verilen yapılar da bulunmaktadır. Ne biliyor musun bu plazmit? Örnek bu mesela A bakterisi. Bu A bakterisi antibiyotiğe karşı dirençli. Bak çünkü bunun R <coughs> F plazmiti yani direnç plazmiti var. Antibiyotiğe karşı direnç plazmiti var, tamam mı? Veya bazı bakteriler sıcaklığa karşı dirençli. Al sana R plazmiti var. Yani direnç genleridir arkadaşlar bu plazmitler. Antibiyotiğe karşı direncim vardır. Sıcaklığa karşı direncim vardır gibi. Ve bakteriler bu direnç genlerini kendisi gibi aynı türden olan bakterilere aktarabilir. Tamam mı abicim? Bak bu da bakterilerin eşeyli üremesi adı altında anlatılır. Konjugasyon denir buna. Birazdan onun anlatımını yapacağım. Önemlidir. Plazmitler küçük halkasal yapıya sahip kendini eşleyebilen D N A parçacıklarıdır. Eyvallah. F plazmit mesela iki tane bakteri yan yana geliyor. F plazmitini eşler ve bunu diğer bakteriye gönderebilir. Birazdan anlatacağım. Burası önemli. Bakterilerde bazı özelliklerle ilgili genetik bilginin bir bakteriden diğerine taşınmasında zor koşullara karşı direnç oluşumunda avantaj sağlar. Eyvallah. Örneğin bir bakterinin antibiyotiğe karşı direnç kazanması bu yapıların aktarımıyla sağlanır. Eyvallah, doğrudur. Bakın bakterilerin yeryüzündeki en önemli olaylarından bir tanesi madde döngüsüdür arkadaşlar. Madde döngüsüdür. Yani sen ölürsün, toprağa girersin. Senin üzerine bakteriler, mantarlar gelir. Seni parçalar. Senin organik yapılarının toprağa inorganik olarak geçmesini sağlar. Böylece toprakta başka bir canlı onları alarak büyümeye başlayacak. Yani madde döngüsünü sağlıyor. Madde döngüsünü sağlıyor. Son derece önemli bir özelliktir. Özellikle saprofit yani çürükçül canlıların ölü ve atıklarıyla parçalayarak yeniden döngüye katılmasına neden olur, sağlamak olur. Tamam mı? Bazı bakteriler bir veya daha fazla sayıda aktif hareketi sağlayan kamçı bulunabiliyor. Tamam mı? Bazı bakterilerde böyle kamçılar bulunabiliyor. Yani aktif olarak hareket edebiliyorlar. Ama burası önemli. Bazı bakteriler zor şartlarda, zor yaşam koşullarında D N A'sının etrafını şöyle arkadaşlar, D N A'sının etrafını yoğun proteinle kaplayarak endospor dediği bir yapı meydana getiriyor.
Endospor bir üreme şekli değildir. Bakın arkadaşlar sorularda gelir. Endospor bir üreme şekli değildir. Endospor zor şartlarda ayakta kalabilmedir. Endosporla çevrilir. Bak endosporla çevirir. Bir, metabolizmayı en yavaşa indirir. Vücudundaki suyu dışarı atar. Tamam mı abicim? Böylece işte canlılık belirtisi sıfıra iner gibi düşünün. Minimuma iner ve böylece uzun yıllar yaşayabilir. Uzun yıllar yaşadıktan sonra tekrardan ortam uygun hale geldiği zaman hemen endosporunu kaparıyor. Tekrardan bölünmelere başlar. Tekrardan metabolizma, su alır falan filan. Tekrardan yaşamına devam edebilir. İşte buna endospor diyoruz. Bir daha söylüyorum. Olumsuz koşullarda D N A'nın etrafını bir protein zarla çevirerek ortama adapte oluyor. İşte bu endospordur. Tekrardan tekrardan çevre şartları yaşaması için uygun hale geldiğinde tekrardan bakteriye dönüşüyor bu endospor dediğimiz yapı. Endospor oldukça dayanıklı bir yapı arkadaşlar. Olumsuz çevre şartlarına karşı oldukça dayanıklı bir yapı. Ve metabolizma hızı endosporda canlılık özelliklerini sürdürebilecek kadardır. Yani minimum düzeye geliyor ve bu, bu dönemde üreme falan yok arkadaşlar, tamam mı? Bu dönemde üremeyi falan düşünmüyor. Sadece ayakta kalmayı düşünüyor ve böylece bak bakın böyle endosporlar yüzlerce yıl bu halde canlı olarak kalabiliyor. Endospor oluştururken bir bakteri su kaybedecek abi, suyla işin yok. Minimuma in. D N A dayanıklı bir örtüyle çevrilecek. D N A'nın niteliği ve niceliği değişmez. Tekrardan olumsuz şartlar gittiğinde tekrardan çoğalabilecek. Tekrardan normal yaşamına devam edebilecek. İşte buna endospor diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Önemlidir. Çakal sorulardan bir tanesidir. Bakterilerde çoğalma. Hemen gelelim şöyle yalandan bir anlatı verelim. Bakterilerde çoğalma. Şimdi bakteriler nasıl çoğalacak? Abi yani bölünmeyle çoğalacak. Bakteriler bölünerek çoğalacak ve artışına bak. Önce iki taneydi. Bölündü dört oldu. Bak sonra bölündü sekiz oldu. Bölündü on altı. Bölündü otuz iki şeklinde geometrik dizi sayıları şeklinde artarlar. Tamam mı? Aritmetik değil. iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört şeklinde gidiyor. Hep iki katına gelecek şekilde gidiyor. Tamam mı abicim? Ve şunu bileceksiniz. Yalnız bakterilerin üremesi sınırsız değildir. Bak son derece önemli. Eğer ortamda şöyle e, bakteriler sayılarını arttırırsa toksik maddelerini de dışarıya doğru salmaya başlayacaklar. E bu toksik maddeler belirli bir süre sonra kendilerini öldürmeye başlayacağı için bakteriler ancak belirli bir sınıra kadar çoğalabilirler. Abicim kendi ürettiklerini kendileri için e, yaşama ortamını yok edecek düzeye gelebilirler. Mesela etil alkol. Tamam mı abicim? Gibi.
Bakteriler eşeysiz üreme ile bölünerek çoğalır. Bakterilerin üremesi bölünme şeklinde olur abicim. Bölünme şeklinde, tamam mı? Üremesi böyledir. Bölünerek ürerler. Peki bakterilerin üreme hızını düşüren faktörler. Lan bakterileri ne düşürebilir? Yani üreme hızını ne düşürebilir bakalım. Ortama bakarsın. Abi ortamda eğer yeterli besin yoksa bakteri üremesini durdurur. Ama bakterilerde şöyledir. Ulan bugün buldum. E işte yarın da yerim falan yok. Bugün bulduysa hemen üremesini arttırır abicim. Deli gibi ürer ürer ürer, ortamda kalmaz. Bu sefer üreyemeyecek. Ne yapacaktır abicim? Bu sefer besin kıtlığına giriyor. Aynı zamanda ürettiği maddeler toksik görev yapıyor. Bunlara göre toksik oluyor. Hop sayıları hemen azalmaya başlıyor. Tamam mı abicim? Bu belirli bir sınırda tutar. Metabolik artıkların artması dediğimiz gibi, tamam mı? Metabolik artıkların artması. P H, P H hepimizi etkiler. Bunları da etkiliyor. Susuzluk, enzimleri çalışmaz. Bak enzimler çalışmaz. Enzimlerin çalışabilmesi için ortamda yüzde on beş su olmak zorundadır. İşte bakterilerin balı bozamamasının nedeni bu. Bakteri balın içerisine gelir ama bal çok yoğun glikoz olduğu için sularını çeker ve bakterilerin suları azaldığı için de elemanlarda enzim çalışmadığı için bal bozulmaz. Nedeni budur. Ve üreme hızını düşüren en önemli şeylerden bir tanesi ne? Antibiyotikler. Bakın bakteri, antibiyotikler virüslere karşı etkili değildir. Antibiyotikler bakterilere karşı etkilidir arkadaşlar. Onlara, bakterilere karşı etkinlik gösterir. Yüksek ve düşük ısı. Bak yüksek ve düşük ısı da bakterilerin ölmesine neden olur abicim, bileceğiz. Tamam mı? Bir daha söylersek bakteri üremesini azaltan bakteriler eşeysiz olarak ürüyor. Bir öğrendik bunu. Bakteriler bölünerek ürüyor. Öğrendik bunu. Geometrik dizi şeklinde iki, dört, altı, sekiz, on altı, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz şeklinde gidiyor. Geometrik olarak artıyor ve bakterilerin üremesine engel olan nedenler de işte yukarıda verilmiştir abicim, bileceğiz. Şimdi geldik. Bakterilerde gen aktarım yolları. Bakterilerde gen aktarım yolları. İki tane bakteri birbirlerine gen aktarabiliyorlar arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıyor bunu? Üç çeşit yolla bakteriler bir bakteri diğer bakteriye genini aktarabilir. Üç tane yolla. Transformasyon, transdüksiyon ve konjugasyon. Üç tane yolla. Bak çakal sorudur, gelir, haberin olsun. Mesela transformasyon dediğimiz olay bu. Şu. Bir ortam düşünüyorsun. Bu ortam sıvı bir ortam olduğunu düşün. Şöyle sıvı bir ortam. Bir tane A bakterisi var. Bir de B bakterisinin genetik içeriği, tamam mı? B bakterisinin genetik içeriği de burada. Tamam mı? D N A'sının genetik içeriği de burada.
Belirli bir süre bakteri bu ortamda bekliyor, bekliyor, bekliyor. Sonra ben bu bakteriyi alıyorum, başka bir ortama eklediğim zaman, burada büyüttüğüm zaman bu elemanın, yani sıvı ortamda bulunan bunun genetik materyalinin belirli özelliklerinin buna geçtiği gözleniyor. İşte buna transformasyon deniyor. Yani sıvı ortamda, sıvı ortamda D N A parçalarının geçmesi olayıdır transformasyon dediğimiz olay. Yani bakterilerin ortamdan gen almasıdır arkadaşlar. Tamam mı? Bakterilerin ortamdan gen almasıdır. Bir bakteri kendisine D N A yapısı bakımından çok yakın olan başka bir bakterinin genetik maddesini içeren uygun sıvı besi yerinde üretiliyor. Farklı bir ortamda çoğaltılıyor. Ve oluşan bazı bakteri kolonilerinin morfolojik yapılarının farklı olduğu gözleniyor. Yani özelliklerini diğer bakterinin genetik özelliklerini bulunduğu yerden aldığı gözleniyor. Bu durum bu bakterilerin sıvı ortamında iken diğer bakterilerin genlerinin aldığını gözleniyor. Tamam mı? Aldığını gösteriyor. Şimdi bak şunu bileceğiz. Bir, transformasyon, transdüksiyon ve ne dedik abicim? Konjugasyon. Bak en önemli özelliği var. Her üçünde de, her üçünde de bakteri sayısında artış görülmez, banko test sorusudur. Bak burası çok önemli. Yani bakteri üremiyor burada. Çeşitli zaten A bakterisi var, A bakterisi var. Sadece bir şey eklenmiş oluyor. Yani sayı olarak gene aynı kalıyor fakat çeşitlilik artmış oluyor. Bak bu üçünde de birazdan konjugasyonu anlatacağım. Bu üçünde de sayı aynı kalmış oluyor fakat çeşitlilik artmış oluyor. Şimdi geldim transdüksiyon, transformasyonu anladık. Transdüksiyon da ne biliyor musun? Virüsler aracılığıyla bakterilere gen aktarımı. Bir tane virüs geliyor bakteriye tutunuyor ve genini bu bakteriye göndermiş oluyor ve böylece bakteri değişmiş oluyor. Anlaştık mı abicim? İşte olay bu. Yani virüsler aracılığıyla bakteriler arasındaki gen aktarımı bitti, bu kadar. Bir bakteri, bir virüs bir bakteriye geliyor. Aynı virüs başka bakteriye gidiyor. Bundan aldığını diğerine götürmüş gibi oluyor. Anladın mı? Taşımacılık görevi yapıyor. Bu olaya transdüksiyon diyor, deniyor. Şimdi en önemlisi şu konjugasyon. Sorularda gelecek olan konjugasyondur. Bak konjugasyonu anlatıyorum sana, tamam mı? Konjugasyonu anlatıyorum. Mevzu şu. İki tane bakteri yan yana geliyor. Aynı türden iki tane bakteri yan yana geliyor. Şu bakterinin D N A'sı, şu da plazmiti. Şu bakterinin D N A'sı, bu elemanın plazmiti yok. Bak bu elemanın plazmiti yok. Yani ne plazmit olsun? Antibiyotiğe karşı direnç plazmiti olsun. Yani bu eleman antibiyotiğe karşı dirençli ama bu eleman dirençli değil. İlk önce iki bakteri yan yana geliyor. Sonra bakterilerin şöyle pilus denilen uzantıları var. Bu pilusu geliyor diğer bakterinin içerisine gömüyor. Böyle ikisi arasında sitoplazmik bir köprü oluşturuyor. Sonra Bu plazmitler kendilerini eşleyebilir. Bu eleman kendisini eşliyor. Sonra bu eleman buradan geçerek diğer bakterinin D N A'sına geliyor. Artık bu bakteri de antibiyotiğe karşı direnç kazanmış bir bakteri oluyor. Bak, bakteri konjugasyonunda sayıca artış yoktur. Başlangıçta da iki taneydi. Bitimde de iki tane var. Ama ne farklılık vardır biliyor musun? Artık bu da çeşitli bir canlıdır. Yani çeşitli, artık aynı canlı değil. Bu direnç kazanmış bir canlı. Yani bakteri konjugasyonunda mitoz yok. Bak, mayoz yok. Döllenme yok. Gördünüz mü abicim? Hiçbir şey yok. Ama buna eşeyli üreme denirdi önceden. Bakterilerin eşeyli üremesi deniyordu. Ama bakteri konjugasyonunda sayıcı artış yok. Ama ne var abicim? Çeşitlilik artışı var. Artık bu başka bir bakteri oldu. Bir daha söylüyorum. Bakteri konjugasyonunda mitoz yok, mayoz yok, döllenme yok. Tamam mı? Sayıca artış yok. Ama ne var abicim? Çeşitlilik var. Artık bu başka bir bakteri haline dönüştü abicim. Tamam mı? Bakterilerde konjugasyon ile çeşitliliğin sağlanması geliyor. Daha güçlü, daha dirençli olması sağlanıyor. Dayanıklı formların oluşması sağlanıyor. Birey sayısında artış sağlanmaz, banko test sorusu. Birey sayısında bakterilerin artışı ikiye bölünmeyle olur. Tamam mı? İkiye bölünmeyle olur. O yüzden buna da eşeysiz üreme denir diyoruz abicim. Tamam mı? Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda bakterilerin gruplandırılmasını, nasıl olduğunu, beslenme şekilleri, fotosentez nasıl yapıyorlar bunlar, arke bakteri, bu manyaklardan bahsedeceğim abicim, arkelerden bahsedeceğim ve metanojenleri anlatıp konumuzu bitireceğiz abicim. Bakterileri bitirip ondan sonra da artık diğer manyaklara, yani protistlere geçeceğim. Protista alemini anlatmaya başlayacağım size. Tamam mı arkadaşlar? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.